Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte soğuk kahve yapıyoruz. Öncelikle birazcık kahve koyuyoruz. Bir tane tabak alıyoruz. Birazcık kahve koyuyoruz. Önce acaba çok olmasını istemiyoruz. Kahvemiz bence bu kadar yeterli. Şeker koyuyoruz arkadaşlar. Toz şeker koyuyoruz. Biraz kahvemiz az olmasına dikkat ediyoruz. Çok şey olmaması için. Arkadaşlar siz şekerle kahvenin miktarını ayarlayın. Ee, şöyle bir tel çırpıcımız var. Bununla çırpıyoruz ama öncelikle ılık su koyuyoruz biraz. Çok soğuk da değil, ılık yani o kadar sıcak da değil. Ilık suyumuzu koyuyoruz. Az koyuyoruz. Arkadaşlar. Çok yani ilk defa yaptığımız için ben de şey yapmıyorum. Arkadaşlar sonra şeyimizle çırpıyoruz böyle. İnşallah olur. Olmazsa arkadaşlar bunu birazcık çırpıyoruz. Böyle köpük köpük olması gerekiyor. Arkadaşlar o. <laughs> Neyse. Arkadaşlar kahveyi birazcık daha az olmaya şey yapın. Kahve çok olursa biraz fazla acı olabiliyor. Arkadaşlar bunu biraz da isterseniz siz çırpıcıyla yapabilirsiniz. Biz şöyle bir şeyle yapıyoruz. Böyle iyice çırpmanız gerekiyor. Çırpıcıyla daha kolay olur ama ben internette şeylerle hep böyle gördüm ama neyse. Arkadaşlar şöyle e, bir saniye arkadaşlar, şöyle peçeteye elimi sileyim, elime döküldü. Şöyle iki tane bardağımız var. Bu bardaklara buz koyuyoruz. Tabi buzları elimizle koyacağımız için ellerimizi yıkamış olmamız gerekiyor. Şöyle birkaç tane koyuyoruz. Şöyle. Soğuk kahve olduğu için siz biraz daha fazla koyabilirsiniz. Arkadaşlar ee, biz de soğuk kahveyi ikinci, üçüncü defa yapıyoruz. O kadar çok şey olmadığı için.
Tamam. Arkadaşlar zaten buzları siz daha fazla koyabilirsiniz. Şimdi soğuk sütümüzü koyuyoruz. Soğuk olması gerekiyor sütümüzün. Şöyle biraz koyalım. Birazcık daha koysak. Oo, peçete. Şöyle. Arkadaşlar buna da koyuyoruz. Ondan sonra e, şu köpürtmüş olduğumuz kahvemizi şöyle kenara çekelim. Biraz daha köpürtsek daha iyi olabilir. Şöyle koyalım. Birazcık daha şöyle iyice. Arkadaşlar bunu bayağı bir köpürtmemiz gerekiyor. Tabii siz benim gibi etrafı yaymazsanız daha iyi olabilir. Böyle çok köpüklü olması gerekiyor ki işin avantajı bu. Şöyle arkadaşlar şimdi bunu şöyle koyalım. Bunu kaşıkla bardaklarımıza koyacağız. Böyle çok güzel olacak arkadaşlar. Sonunda da gerçekten çok lezzetli olacak. Şöyle eşit koyuyoruz. Şöyle çok yetsin diye. Arkadaşlar siz daha fazla buz koyabilirsiniz. Bardağınızın şeyine bağlı dediğim gibi. Çok güzel. Bu şeyi şöyle yapsak aynen. Böyle daha iyi olur. Şöyle koyalım. Birazcık da şuna koysak. Arkadaşlar ben tabi her yeri batırdım. Siz daha batırmadan şey yapabilirsiniz bu işleri. Böyle. İkisine de şöyle koyduk. İyice koyalım da daha şey olsun arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle. Arkadaşlar şimdi ki aşamamız sütümüzü birazcık daha koyuyoruz. Tabi arkadaşlar dökmemeye dikkat edin. Şöyle.
Oh. <laughs> Bunun üstüne biraz daha süt koyuyoruz. Tamamdır. Görünüşleri böyle arkadaşlar. Şimdi de pipet koyalım. Pipet olmazsa olmaz. Şöyle. Diğer pipetimizi de koyalım. Arkadaşlar, kahvelerimiz böyle görünüyor. Çok kamerada düzgün görünmüyor ama bence çok güzel oldu. Tadına siz de beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz yorumlara yazın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.